Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu günler olsun, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, çarşamba günü Onur Çanakçı günü. Onur Bey de karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Ebru Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Herkese de güzel bir gün diliyorum tabii ki. Güneşli bir bahar günü.
Çok teşekkür ederim. Ee, peki, aslında yine pek çok açıklama var. Kur korumalıdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, altın açıklamasına kadar. Mehmet Şimşek her gün açıklama yapıyor zaten. E, hepsini soracağım ama e, bugünlerde kur şoku çok fazla konuşulmaya başlandı. Baktığımızda seçimlerden beri neredeyse yatay seyrediyor. Öncesinde yükselmesin diye ciddi paralar yakıldı, döviz alınıyordu. Şimdi tam tersi oldu. Bu sefer düşmesin diye bir uğraş var ama diğer taraftan da kur şoku konuşulmaya başlandı.
Evet.
Siz ne diyeceksiniz? Gerçekten öyle bir kur şoku yaşar mıyız?
Şimdi birincisi, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Mehmet Şimşek e, artık iyice diyorum ya, ben daha önce de söyledim, iyice Nebati'ye benziyor artık. Yani sürekli bir açıklama yapıyor ve altın dolduramadı. Mesnetsiz açıklamalar bunlar. E, artı dün e, Cumhurbaşkanı e, ana muhalefet partisi gibi kendini eleştirdi. yirmi yıldır dedi çok ciddi bir servet aktarımı var dedi. E, gülerken zor izledim. Bayağı bir şeyini de kaçırdım e, açıklamaları izlerken. <clears throat> Şimdi <clears throat> pardon. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Bunu herkes not alsın. Türkiye Cumhuriyeti iktidarı ekonomik kontrolü kaybetmiştir. Bak tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bu çaresizlikle ne yaparlarsa yapsınlar servet aktarımına sebep oluyorlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani geçen gün bir şey söyledi ya Mehmet Şimşek. Biz sırtımız dedi carry trade'e dayamadık dedi. Bak carry trade'de boğulacaklar. Bak carry trade'de boğulacaklar. Bunu yaz bir kenara. Tamam. Herkes de bunu not etsin. Neden? Çünkü Türkiye'nin şu anda doğrudan yatırım, doğrudan yatırım için bir yatırım görüyor musunuz etrafınızda herhangi bir şekilde? Var mı yeni bir proje, işte yeni bir yatırım veya işte otomotiv sektöründe yapılan bir yenilik görüyor muyuz? Görmüyoruz. Nedir bunlar? Vurkaç fonlar. Onlar da ülkenin adaletiyle, hukukuyla, işte dirliğiyle, düzeniyle ilgilenen insanlar değil. Onlar gelecekler, parasına iki ayda, üç ayda yüzde elli faizini alacak. Ondan sonra da döviz yapıp gidecekler. Ve bunun sonunda ne olacak biliyor musunuz? Bunun sonunda muhtemelen demin de konuştuğumuz gibi söylentiler neticesinde olan kurdaki ciddi bir e, yükseliş bizi bekliyor olacak. Bunun neticesinde bunun örnekleri de var. Sadece dünyada değil, Türkiye'de de örnekleri var. Biz ne zaman böyle A K P'nin ayakları yere basmadan rezervleri arttırıyoruz gibi bir konuşması veya bir açıklamaları olduysa bir süre sonra Zaten bunun karşılığında bir kur patlamasıyla baş başa kaldık. Ve bunun cezasını da, bunun bedelini de bir şekilde Türk milleti ödedi. Şimdi insanlar diyecekler ki kardeşim döviz e, faiz düştüğü zaman söyleniyorsunuz, faiz çıktığı zaman söyleniyorsunuz. Bu adamlar ne yapacak? Bunu söyleyecekler muhtemelen.
Hı hı.
E, onlara da şunu söyleyeyim. Zamanında düşürmeyen, çıkartmayan veya faizi, para politikasını doğru kullanamayan sisteme liyakatsızların yönettiği sistem diyoruz. Net bir şekilde söyleyeyim. Yani herkesin faizi arttırdığı yerde sen faiz düşürdün. Herkesin faiz indirimine başlayacağı zaman veya yaptığı zaman sen faiz yukarı çıkartarak ve orada tutarak e, bir şekilde piyasadaki, dünyadaki köpek balığı diyeceğim bunlara, tefeciler diyeceğim, e, kan emiciler diyeceğim. Gelen insanlar şu anda Türkiye'de bu milletin vergilerini, alın terini böyle sülük gibi emiyorlar. Ve buna izin veren A K P iktidarı. Türkiye'yi bu duruma getirip bu insanlara Türkiye'yi teslim eden A K P iktidarıdır. Tamam mı? Herkes bunun altını böyle kalın kalemle çizsin iki kere. Hatta üç kere çizsin. Seçimden önce, e, genel seçimden önce bir şey söylemişlerdi. O zaman e, C H P'nin başında Kılıçdaroğlu vardı. Dediler ki Kılıçdaroğlu Londra'daki tefecilere Türkiye'yi teslim edecek. Tapusunu verdiler, tapusunu. Tapusunu verdiler. Tefeciler franchise veriyor içeride artık. Yani diyorlar ki biz yapacağımızı yaptık, yeni <laughs> bir iki burkaç da siz yapın diyorlar yani. O duruma getirdiler. Bak faize savaş açmış, faize savaş açmış bir iktidarın nas nas diyerek bu ülkenin anasını ağlatan iki sene iktidarın şu anda yönettiği ülke insanların faizle para kazandığı bir cennet haline gelmiş durumda. Bunu yapan sadece yabancılar değil, Türkler de yapıyor. Diyor ki, a diyor ya dolar zaten bu seyrinde gidecek. Şimdi baz etkisi, bir de yaz etkisi turizmden gelecek paralar olacak. Ben bari dövizi diyor biraz kenara atayım, T L'ye döneyim, faizle bir iki ay çevireyim. Zaten diyor dolarım dolar. Dolar zaten yatırım aracı değildir. Doların varsa eğer artsa dahi paranın sadece yükselmesini şeye karşı korur. Bu kadar basit. Yani sen döviz aldın on liradan, kur çıktı yirmi beş liraya. O aradaki fark da seni koruyor. Bu kadar basit. Yani paran çöp olmamış oluyor. Şimdi insanlar diyorlar ki işte faize yatırım, parayı faize yatırın, parayı faize yatırın.
Hı hı.
E tamam, kaç veriyor? yüzde elli veriyor. Biraz daha düştü şimdi. yüzde elli faiz veriyor. Enflasyon kaç? altmış dokuz doksan. Patron çıldırdı. yetmiş olmuyor hiçbir şekilde. altmış dokuz doksan. E kardeşim ben yüzde yirmi zarar ediyorum. Ben yüzde yirmi zarar ediyorum bu işten. Hani bu kur şokundan yüzde yirmilik bir zararım var. Şey kur şoku diyorum. E, enflasyon farkından dolayı, negatif faizden dolayı yüzde yirmilik bir zararım var.
İktidarın umurunda mı böyle bir zarar? İktidar böyle bir zarar herhangi bir şekilde şey yapıyor mu? Hayır. Bak söylüyorum, diyorum ki A K P iktidarı yanlış bir iktidardır. Yanlış bir ekonomi politikası yürütmektedir. Yapmış olduğu çalışmaların en sonuncusu fakirden zengine kaynak aktarımı olacak şekli ee, işte bu e, traderların, e, carry traderların e, şeyidir, e, ülkeyi cennet haline getirmesidir ve bunun neticesini hep beraber Eylül-Ekim ayında göreceğiz. Sevgili Ebru, neden? Bu insanlar paralarını alıp gidecekler. Gidecekler. Ne zaman sen ne yapacaksın biliyor musun? O paraları çatır çatır ödeyeceksin. Şu anda o doldurduğun şey var ya, o altta böyle bir açılacak o delik, puf diye hepsi aşağı eriyecek ve gidecek.
Evet.
Ve bunun karşılığında sen gene rezil olmuş olacaksın. Neden? Sen o zaman kardeşim, o zaman o kuru serbest bıraksaydın, faiz artışıyla beraber serbest bıraksaydın eğer, kur maksimum çıkacak kırk kırk iki idi. Onda da otuz altı otuz yedi seviyelerine geri gelecekti. Tıpkı iki bin on sekizde olduğu gibi. Yani yedi buçuğa çıkıp beş seksenlere, beş seksen beşlere gerilediği gibi. Ama şu anda sen bu direnci o kadar artık arttırdın ki o kur eğer fırlarsa elli beş altmışa vurup kırk altı kırk yedilere gelecek. Şimdi hangisi daha iyi? Hangisi daha iyi? otuz yedi mi kırk yedi mi? Tabii ki otuz yedi. Neden? Çünkü senin bir de kur korumalı mevduat var başında. Hala diyorlar ki kur korumalı mevduattan insanlar kaçıyor. Abim nereye kaçıyor? Ne tarafa kaçıyor? Biz de kaçalım. iki trilyon yüz seksen milyar kur korumalı mevduatta para var. yirmi milyar T L'si çıkmış diye havaya giriyorlar. Artık kur korumalı me- ya, kur korumalı mevduattan adam niye çıksın?
altmış sekiz milyar dolara düşmüş şu anda, evet.
Kaç?
altmış sekiz milyar dolar.
İşte yok yani bu kadar yok. iki bin iki trilyon yüz seksen milyardan yirmi milyar düştü. Ya bu, bu şey değil ki insanların kalkıp da vay arkadaş bak kur korumalı mevduatı bitirdik. Ya sen kur korumalı mevduatı değil kardeşim. Yaptığın her hamleyle Türkiye Cumhuriyeti'ni bitiriyorsun. Bu kadar basit. Yabancılara peşkeş çektiğiniz arsalar, bilmem neler, kamu kurumları bir tarafa, bak bir tarafa, yanlış yönetiminiz bir tarafa. Şimdi kasayı boşalttın. Diyorsun ki bir de hani derler ya ekmekle ye derler ya, bir de al diyorsun dibini sıyır diye adamlara ekmeği sen veriyorsun. Diyorsun kenarını da sen ye diyorsun adama. Hani bir jest olarak böyle. Şimdi şöyle söyleyeyim. iki bin iki senesinden beri Ebru, Türkiye'de yaklaşık olarak istihdam yüzde kırk iki artmış.
Hı hı.
Türkiye'de istihdam yüzde kırk iki artmış. Kamuda istihdam ne kadar artmış biliyor musun? Yüzde yüz kırk beş artmış. Bak.
Evet.
Yani bu bile, bu bile aslında A K P'nin ülkeyi ne kadar beleşten para kazanan insanları oluşturan bir yapının tepesi olduğunu kanıtıdır. Yani kamuda iki nokta üç iki nokta dört milyon kişi istihdam edilmesi gerekirken beş nokta dört milyon kişi istihdam ediliyor şu anda. E buna bir de emekleri ekle. Sene sonunda yaklaşık on yedi milyon, on sekiz milyon emekli olacak. Onları da ekle. Etti sana yirmi üç yirmi dört milyon kişi. Türkiye'nin bunlara bakabilecek gücü var mı? Yok. Neden? Çünkü bizler bir doğal kaynakla veya zenginlikle veya bir ihracatla veya bir yeraltı kaynağıyla para kazanan insanlar, para kazanan bir ülke değiliz. Bizler alın teriyle saltanat yaşatan bir ülkeyiz. Alın terimizle.
Evet, Evet, e, öyle diyorsunuz ama ikinci mali önlemler paketi de geliyormuş. Kamu tasarruf programından sonra şimdi de ikinci paket geliyormuş. E, onda kamu ihale kanunu var, kit yönetimlerinin yapısının değiştirilmesi var, vergi düzenlemeleri var, vergi yasalarındaki istisnaların kaldırılması var. Peki bunun için ne diyeceksiniz? Kamu tasarrufu pek bir işe yaramadı ama ikinci paket işe yarar mı?
Yok. Niye yarasın ki? A K P'nin yaptığı ne işe yaramış ki bugüne kadar? Ne işe yaramış ya? Ya gerçekten gülüyorsun ama gerçekten doğruları söylüyorum. A K P'nin bu ülkeye yaptığı bir tane bana de ki bunu A K P yaptı. Biz bu millet olarak bunun faydasını gördük. Örnek verin, yani sen olarak şahsileştirmiyorum, kişileştirmiyorum ama hani varsa birisi yorumlara yazsın desin ki biz A K P'nin şu faydasını gördük. Hani paradan altı sıfır atıp iki sıfır geri getirdiler. Hani ne yaptılar yani? Bana söylesin biri, desin ki şunu yaptı. Her yaptıkları hamle fakiri daha fakir, zengini daha zengin yaptı. Zümreler arasında e, farklılaştırma sağladı. Sosyal patlama olabilecek noktalara getirdi. Yani aynı yolda yürüyen iki insan, biri ayda, biri dakikada beş yüz dolar kazanıyor. E sen böyle bir sistem yaratmışsın. Böyle bir sistem içerisinde bu insanları dahil etmişsin. Ya burada diyorum ya, hakikaten söylüyorum. Diyorum ki abi verdiğiniz, Allah rızası için verdiğiniz verginin bir hesabını sorun. Bir sesiniz çıksın ya. Ben dışarı çıkın da davul zurna çalın demiyorum. Gidip gösteri yapıp kendinizi kelepçeletin de demiyorum. Ya insanca deyin ki ben bu parayı nereye harcıyorum deyin ya. Nereye veriyorum? Ben hangi nereye hangi şeye veriyorum saltanata? Kimin kaçıncı arabasına, kimin kaçıncı korumasına, hangi bakanın karısını taşıyan e, polis memurunun çantasını taşıyan polis memuruna veriyorum deyin ya. Bakan eşleri bilmem neler, yanlarında koruma polisleri, biri şemsiye tutuyor, biri... Hadi lan oradan. Kimsiniz abi siz ya? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz ya? Ha siz kimsiniz ya? Abi söylüyorum ya. Ya siz ne oldunuz arkadaş? Siz ne oldunuz ya? Kâr ülkeyi alıp da işte e, dış ticaret fazlası veren, ihracatı patlatan, bilmem ne olan, kasasında bilmem kaç son trilyon dolar rezervi olan bir ülke misin? Onu yapan ülke bile yapmıyor bunu.
Olsa bile yapılmaması gerekiyor.
Onu yapan ülke bile yapmıyor bunu ama sen yapamadığın halinle görgüsüzlükte nirvanasın yani. Bakıyorsun arkadaş, olamaz böyle bir şey ya. Görgüsüzlükte nirvana Ebru.
Ve bunun yanında da bakıyorsun diyoruz ki adam çıkıyor işte hangisi olursa fark etmiyor. Çıkıyor diyor ki iyi yoldayız biz vallahi. Şahlanıyoruz. Ee, şahlanıyoruz baba. Yiyen olursa yedir. Açıklanacak olan ikinci paketi merak ediyor muyum? Vallahi etmiyorum. Boş çıkacak çünkü. Hani öbürü gibi, tasarruf tedbirleri gibi. Toplanıyorlar ya, ya buradan gazetecilere sesleniyorum. Gözünü seveyim boşuna yol parası verip de o toplantılara gitmeyin. Hiçbir şey çıkmayacak içinden. Hani siz de televizyondan takip edin. Zaten T R T veriyor hepsini. Oradan takip edin. Bak düşünebiliyor musun?
Zaten soru da soramıyorsunuz.
Ya bak bir, işte onu söylüyorum. Bak sen yani sen şimdi duayen bir gazetecisin. Şimdi benim sana gazetecilikle ilgili bilgi veya bir akıl verme imkan ihtimalim yok. Öyle bir şeyim yok. Tecrübem yok. Öyle bir şeyim de yok. Hadsizliğim de yok. Şimdi kalkıp da soru soramadığın bir yerde kendini gazeteci hisseder misin?
Tabii ki.
Hissetmezsin. Ha, soru sormak istiyorsun. Demek istiyorsun ki mesela Sayın Cumhurbaşkanım NAS diyerek bu ülkeyi neden bu hale getirdiniz? Mesela ben çok sormak istiyorum. Hani bu ülkeyi neden bu hale getirdiniz? Veya Mehmet Şimşek'e dönüp şunu söylemek istiyorum. Demek istiyorum ki Mehmet Aga yüz elli sekiz milyarlık bir kamu özel işbirliği projelerindeki hazine garantisi varken onu ertelemek yerine zaten canı çıkmış emekliden ne istiyorsun demek istiyorum. Veya tasarruf tedbirleri adı altında o şeyleri yazdığınız kağıtların bile parası yazık günah diyorum. Bak yazık günah. O tasarruf tedbirleri altında yapmış olduğunuz toplantıda dağıttığınız çay kahve bile israf diyorum. A K P'nin önünde israfı engellemek istiyorsa önce külliyeyi kapatsınlar. Tamam mı? Hani diyorlar orayı kapatın, burayı kapatın. Çankaya'ya yerleşsinler. Madem tasarruf ediyoruz, herkes elini taşın altına koyuyor. Ben burada Sayın Cumhurbaşkanı'na böyle bir öneri gittiğinde reddedeceğini düşünmüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ülkesini, vatanını seven bir insan. Ben şuna eminim, öyle bir teklif giderse evet külliye bizim için külliyen zarar değil, Çankaya'ya dönme e, durumu olabileceğini düşünüyorum. E, bunu da yapabileceği inancındayım. Ama yapar yapmaz bilmiyorum tabii. Daha doğrusu etrafındaki insanlar böyle bir teklifi ona götürür veya götürmez onu bilemiyorum. Ama eğer bir tasarruftan başlayacaksak buna külliyeden başlayalım bence. Çünkü her gün her dakika yaklaşık olarak e, beş on e, asgari ücret yiyor her dakikasında. Onun için de biz bu kadar zengin bir ülke, aslında zengin bir ülkeyiz ama fakirleştirilmiş ve fakirliğe mahkum edilmiş bir ülkeyiz.
Evet.
Onun için de e, biz uyarılarımızı yapalım. Dinlerlerse ne ala, dinlemezlerse yapacak bir şeyimiz yok zaten.
Peki, aklımızdaki ve yüreğimizdekini dillendirdiniz. Yine çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.